Ben Serpil Yaşar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir, neden bireysel seanslar almalısınız? Neden bu kişisel gelişim yolculuğuna girmelisiniz? Bununla ilgili bu videoda biraz bahsetmek istiyorum. Hayatınızda bazen sık sık sorunlar yaşayabilirsiniz, problemler yaşayabilirsiniz. Her problemi siz kendi yöntemlerinizle nasıl çözeceksiniz, nasıl adımlar atacaksınız? Bunların farkına vararak kendi bildiklerinizle bugün şu anki kendinizi oluşturdunuz. Ve bir noktada tıkandığınızı fark edip artık sürekli aynı kısır döngüler yaşıyorsanız, sürekli parayla ilgili, ilişkiyle ilgili, hayatınızdaki var olanlarla ilgili sürekli aynı döngülerde ve çıkamıyorsanız, işte bilin ki o noktada bir destek, bir profesyonel destek almanız gerekiyor. Evet, bu profesyonel destek gerçekten sizi hem ruhsal hem de zihinsel anlaması gerekiyor. Bu yüzden size bu yolculukta, rehberliğimde gerçekten inançlarınızın, bu yaşa kadar çocukluğunuzda almış olduğunuz bilinçaltı kodlarınızın sizi buraya kadar getirdiğini öncelikle bunları size göstererek bunlarla ilgili değişim dönüşüm yolculuğuna girmeden farklı bir hayat yaşamam, yaşayamayacağınızı öncelikle sizlere anlatıp buralardan nasıl kolaylıkla çıkarsınız? İstediğiniz ilişkiyi, istediğiniz parayı, kariyeri, aşkı, çocukla olan ilişkinizi, evliliği nasıl yaratırsınız? İşte tüm bunları profesyonel destekle nasıl yoluna sokacaksınız? Birlikte yol alıyoruz. Bu konuda size rehber oluyorum. Ve bu rehberliğimde bilinçaltı kodlarınızı öncelikle bularak, dönüştürerek geçmişe çok fazla takılı kalmanın hiçbir anlamı olmadığını, önemli olan bugünü dönüştürebilmenin size katkı sağladığını bireysel seanslarımda sizlere uygulayarak, farkındalıklarınızı arttırarak, farkındalıklarınızı deneyime dönüştürerek yaşattırma amacındayım.
Eğer siz bugününüzü şifalandırdığınızı fark ettiğinizde, bugün de mutlu olduğunuzda geçmişe takılmalarınız daha azalarak bugündeki deneyimleriniz sizi mutlu etmeye başlayıp kariyerinizde, ilişkilerinizde, istediğiniz hayatınızın her noktasında daha kolay şifalanma yolculuğuna giriyorsunuz. Tabii bu arada bilinçaltınızdaki bu sizi aynı noktada tutan inançlarınızı dönüştürmeye uyguladığım egzersizlerle başlıyoruz. Ve böylelikle yaptığınız, benimle çalıştığınız tüm egzersizler ve uygulamalar sizi değişim ve dönüşüm yolculuğunda farkında olmadan adımlar atmanıza ve farkında olmadan yeni bir ben oluşturmanıza kolaylıkla deneyimlerle yaşattırıyor ve bu da sizlerin wow, bu da mı vardı hayatta, bunu ben çok kolay deneyimledim, bu beni çok mutlu etti deyip yaşadığınız deneyimler daha da değişime dönüşüme inanmanıza sebep kılıyor ve daha kolay, inançlı bir şekilde benimle yolculuğunuza devam ediyorsunuz. İşte bu noktada vardığınız her değişim ve dönüşüm yenilerine kapı açıyor ve inancınız artıyor ve inançlarınız değiştikçe duygularınız değişiyor. Duygularınız değiştikçe hareketlerinize, eylemlerinize yansıyor ve eylemlerinizi kolaylıkla yaparak daha güzel bir beni yaşamış oluyorsunuz. Evet, bu yüzden değişim dönüşüm yolculuğunda rehberiniz olmaya gönüllüyüm. Çünkü bu hayat gerçekten çok kolay. Hep diyorum, bu hayatın bir matematiği var ve ben size bu bireysel seanslarımla bu matematiği öğretiyorum ve bu matematiği hayatınızda uyguladıkça gerçekten Yaradan'ın sizi neden bu dünyaya gönderdiğini, nasıl karmalarınızdan özgürleşeceğinizi çok kolay deneyimliyorsunuz. O yüzden birlikte yürümek kıymetli ve bir o kadar da neşeyle, keyifle, güzellikle yürüdüğümüz için bir o kadar da sevgi dolu. Şimdiden Yaradan'la aranızda kanal olmanın ne kadar keyifli olduğunu ben biliyorum. Şimdiden sizlere daha da dokunarak bir kelebek etkisiyle bütüne katkı olmaya niyet ediyorum.
Evet, neden bireysel seans almalısın? Bu kişisel gelişim yolculuğuna neden girmelisin? Burada biraz daha netleşmen için madde madde açıklamak istiyorum. Birinci madde, hayatının her alanında daha kolay çözümlere ulaşırsın. Değişime ve dönüşüme direnmeyerek hayatın sana katkı olmasına daha kolay izin verirsin. Çünkü değişim dönüşüm yolculuğunda kendini güvende hissedersin. İkinci madde ise farkındalık kazanarak neyi neden yaşadığını anlarsın ve kendini suçlamaktan özgürleşirsin. Sürekli kendini suçlayarak, kendini mutsuz ettiğinin farkına vararak bu şekilde yol alamayacağının artık tamamen farkına varırsın ve bu alandan çıkarsın. Üçüncü madde ise farkındalıkla hayatında olumlu yönde zarifçe değişime, dönüşüme adım atarsın. Sürekli seni mutsuz eden döngülerden artık kolaylıkla çıkar ve yarınlarının sana heyecan verdiğini fark edersin. Dördüncü madde, seni kısıtlayan inançlarının aslında farkına vardığında ne kadar seni sınırlar içinde tuttuğunu, değişime dönüşüme ne kadar ayak dirediğini, sürekli konuşan zihninin seni ne kadar mutsuz ettiğinin farkına varır, zihinden özgürleşirsin. Aslında zihnin sen olmadığını, geçmişe ait kişi ve olayların o zihnindeki bilinçaltı kodlarını oluşturduğunu fark edip, zihni kolaylıkla yönetmeye başlayıp kalbe inmenin ne kadar güzel olduğunu, ne kadar kolay olduğunu deneyimlersin. Beşinci madde, potansiyelini keşfedip bir üst seviyeye kolayca geçiş yapabilir. Böylelikle hayatında varlara odaklanarak hedeflerini daha kolay belirleyebilirsin. Çünkü hayatındaki varlarını fark ettikçe heyecan duyar, kendine inanır, inançlarınla ileriye kendini daha kolay taşırsın.
Altıncı madde, senin için doğru olan, sana katkısı olacak hedefler belirleyerek yol alırsın ve böylelikle hayatını ertelemekten vazgeçersin. Sürekli erteleyerek, sürekli kendine acımasızca davranmaktan özgürleşirsin. Yedinci madde, yaşam enerjini yükseltirsin. Çünkü özgüvenin artmıştır. Özgüvenin arttıkça kendini sevmeye başlarsın ve böylelikle yaşam enerjin yükselir ve keyfin artar ve hayata sıkı sıkıya sarılırsın. Sekizinci madde, İçsel olarak daha huzurlu, daha mutlu, zihinsel olarak daha rahat, daha olumlu, daha yapıcı düşüncelerde olursun. Çünkü artık sen kendini sevmeye başlamışsındır. Çünkü sen artık var olmuşsundur. Var olmanın güzelliğini hissedersin. Dokuzuncu madde, kalbinle, ruhunla sevgiye bağlanıp hayallerini ortaya koyarak, hayallerine inanarak kolayca adımlar atarsın. Çünkü artık mutluluğu dışarıda değil, kalbinde, kendinde ararsın. Motivasyonunu dışarıda değil, kendi içinde çözersin. Artık dışarıdaki seni etkilemez. Sen hayallerine inanarak adım atarsın. Onuncu madde, birebir çalışmalarla daha rahat, daha kolaylıkla adımlar atarız. Çünkü benim rehberliğimde daha profesyonel adımlar atıp kendine güvenin gelir. Sonuca değil, sürece odaklanarak süreçten keyif almaya başlarsın. Ve bilirsin ki bir rehberle yol alıyorsun. Rahatsındır, güvendesindir. Her an soru sorabileceğin, tıkandığında o tıkanıklığı açabilecek karşında biri vardır. Ve bu da sana rahatlık verir ve adımlarını sorgulamadan kolaylıkla atarsın ve ana odaklanırsın.
on birinci madde, hayatındaki güzelliklerin, bereketin farkına varmaya başlar. Doyumlu, mutlu bir hayat yaşamaya, yaşamanın ne kadar kolay olduğunu deneyimlemeye başlayıp aslında bu hayatın kolaylıklarına odaklanarak kolayı seçmeye başlarsın. Bu da hayatının kıymetli olduğunu öğretir ve daha daha sıkıca sarılırsın. Bireysel seanslar alarak aslında kendine muhteşem bir hediye vermiş olursun. Hayatını daha kaliteli, daha kolay, daha sevgi dolu, daha neşeyle, tam da istediğin şekilde yaşamak ve bu yolculukta sana rehber birisinin olduğunu bilmek seni rahatlatır. Ve bu hayatın her şeyiyle kolay, mümkün ve güvenli olduğunu deneyimlersin. Deneyimledikçe de hayata daha daha sıkı sıkıya tutunursun. O yüzden bireysel seans almalısın. O yüzden bu yolculukta yeni bir ben oluşturmak için birlikte yürümeliyiz. Katkı sonsuz ve sevgiyle olsun.